Partideki radikal değişim nedir ki? Partideki radikal değişim, bir partide uzun yıllar görev yapmış insanlar da vardır. Eski bakanlar da vardır. Milletvekilleri de vardır. Zaten sistem gereği biliyorsunuz yani. Mesela Turizm Bakanı olduğu gibi istediğiniz şekilde herhangi bir bakanlıkta bir kişiye dışarı atamayla verebiliyorsunuz. Amerika'da olduğu gibi. Ve her türlü değişikliği yapabilir. Yani bu şudur sadece. Mesele şu. Bir tek şunu bir ucunu kaçırdık. Son cümleyi koydum buraya zaten. Biz derken şu. Herhalde hocalarım ve diğer arkadaşlar katılacaktır. O da şu. Yapacağı değişim, yani halkın verdiği mesajı doğru anlayıp o mesaj çerçevesinde halkın nelerden memnun olmadığını, nelere direnç gösterdiğini ve hangi değişimle buna karşılık verebileceği konusunu kendi kurmaylarıyla, o kurmay zekayla bu işi halledecek. Daha önce yapmışlığı var. Bakın 2015'te 40'a 40.6'ya düşüyorsun ve koalisyonu reddediyor Erdoğan. Ben diyor koalisyon yapmayacağım diyor. CHP'nin tüm restorasyon çağrılarına rağmen. Arkasından 4 ay sonra 49'da tekrar geri döndü. 2019'da ne oldu? İstanbul, Ankara ve yerel seçimlerde AK Parti'nin İstanbul, Ankara'yı kaybetmesi. Türkiye genelinde gene kazandı Cumhur İttifakı. Ama İstanbul, Ankara özelinde söylüyorum. Aradan geçti onca yıl. 2023'te pat 2002'de almış olduğu oydan fazla olarak 52 ile geldi. Araya bakın değişimlere. Hep değiştirmiş.
Evet.
Metal yorgunluğu onun lafıdır. Bak heyecan ve kan kaybı var dedi. Birçok konu ortaya kendisi attı ve enteresan bir şekilde çok garip değil mi?
Ruh
Yani
Can ve
kaybı da dedi.
ruh kaybı.
ruh kaybı dedi, evet.
Kan ve ruh kaybı.
Bravo, bravo, kan ve ruh kaybı. Öz eleştiri yaparken de bir kapıyı açtı. Dedi ki açtı kapıyı, herkes tartışsın bunu. Bu çok güzel bir şey değil mi ya demokrasi? Yani ben burada bak hakikaten bunu samimiyetle söylüyorum. Bir inanarak söylüyorum. Kolay kolay Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle demokratik bakış açısını bir liderde kolay kolay değil hatta hiç göremezsiniz, görmediniz de. Göremedik yani. İlk defa görüyoruz böyle bir şey. Dedi ki ben kapıyı açıyorum. Hatta bir kendi arasındaki yaptığı toplantıdan basına yansıyan bazı maddeler vardı. Ben bir canlı yayın dedim bir yerde. Ve orada diyor ki ben dahil bu masadaki herkes bunun muhasebesini yapacaktır diye.
Sorumluluktan kaçamaz.
Yani bu kadar net. O yüzden ben ne yapacak radikal? Ya bakın parti olup da başka bir hale sokacak hali yok ama şöyle bir gerçek var. Madem ki yıpranan parçalar vardır. Yıpranan parçalar değişti. <clears throat> Davranış biçimi değiştirdi. Hocamın tekrar üzerinden geçtiği gibi bir kan kaybı, bir ruh kaybı varsa o ruhun tekrar getirilmesi. AK Parti'nin en büyük özelliği bu ülkede. Millet hala bu CHP, bu muhalefet hala şuna kafası basmıyor. Hani Gırgır'daki eski söylem vardı. Nasıl oluyor da oluyor diye bir mizahi bir anlatım vardı ama ya nasıl oluyor da bu adam kazanıyor bir sorsan yapamadıkları şey ne oldu? O da şu.
Halktan biri olmak, sahici olmak. Halka rağmen hiçbir şey yapmamak. Bunların şiarı bu. Erdoğan'ın da şiarı bu. Halk adamı olmak. Halkla hemhal olmak. Halkı dinlemek. Ülkenin en alt kademesinden en üste kadar herkesle anlaşabilmek. Herkesi kucaklayabilmek. AK Parti, unutmayalım. AK Parti özelinde söylüyorum. Bir merkez parti. Kimlerden oy alıyor? Herkesten oy alabiliyor. Ve hala Türkiye'nin en büyük partisi. Bu bir gerçek. Ülkeyi yönetiyor. Cumhur İttifakı ile beraber. İşte bu net bir şey.